Kimseye borcumuz yoktur, Atatürk'ün izindeyiz. Seven milyonları çoktur, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. O gönüller sultanıdır, Türk milletinin canıdır. Hürriyet şeref şanıdır, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Cephelerde ömrü geçti, İstiklal yolunu seçti. Vatan için andlar içti, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Türk kadını başta taçtır, gönüllere bir ilaçtır. Atayla yüzler güleçtir, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi. İlim gerçek haldir dedi, Atatürk'ün izindeyiz. Ülküsü cihandan öte, Ozan ÜLKER sevda Ata. Hak yolunda olmaz hata, Atatürk'ün izindeyiz.
Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi, ilim gerçek haldir dedi. Atatürk'ün izindeyiz. Devlet kutlu eldir dedi, Türkçe birlik dildir dedi, İlim gerçek haldir dedi. Atatürk'ün izindeyiz. Atatürk'ün izindeyiz. Atatürk'ün izindeyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.